Muratçım var mı bir şeyler?
Vallahi bir şeyler hani film yaptık, elimize bulaştı işte.
<laughs>
Devam ediyoruz böyle aynı ekiple.
Film yaptık elimize bulaş dediğin şey mi?
Çalgı Çengi.
Çalgı Çengi mi? Bulaşmadı abi. Bence yani gişesine mişesine bakma. O film sayesinde de çok...
Evet, YouTube'da çok izlendi.
Aynen.
Öyle bir şey.
<laughs>
2 milyon izlenmiş sağ olsun.
Ama şu işten sonra, bu işler güçlerden sonra yapacağınız bir film çok acayip bir şey olur ya.
Umarım inşallah, bakalım işte kısmet.
Dizinin içerisinde bunların hepsinin cevabı var aslında. Yani.
19. bölümde özellikle.
Evet.
19'da var.
Doğru. 19'da var mı?
Var abi.
Peki. Peki Büşra'cığım.
Ben de Mart'ta bir sinema filminde oynadım. Mutlu Aile Defteri.
Evet, ben biraz önce ona yayından kaldırılan dizi şeyi yaptım. Meğer o.
Çok değerli oyuncularla oynadık orada. Tuncel Kurtiz, Binnur Kaya, İlker Aksum, Bülent Emrah Parlak, Öner Arkan.
Oh. Filme bak.
Güzel güzel bir kadroydu ve daha niceleri diyeyim. O da şimdi tarihi belli değil ama 2013'te vizyona girecek inşallah.
Peki, onu da söyledik. Göksel'cim.
29 Ekim'de Sarıyer Belediyesi'nin Cumhuriyet kutlamaları var. İlk olarak İstanbul'da orada sahneye çıkacağız. Sonra 15 Aralık'ta bu <laughs> sahneyi alkışladı. Ben de böyle yapıyorum.
O arkadaşı birisi aşağı itti herhalde.
Oh. <laughs>
Çıksın.
Ben de böyle.
Ya da Sarıyer Belediyesi'ne çalışıyor yani. Sarıyer mi de belediye mi? Bizim belediye bu ya. Evet.
15 Aralık'ta Bostancı Gösteri Merkezi, bir de Aralık sonuna doğru Almanya turnemiz olacak. Şu anda tarihlerini hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun. Olursa bize söylersin. Bol şans diliyorum. Dizideki bu arada 4 kuşaktır Frederick Izodorzik ailesine ait olan 200 yıllık Osmanlı reklamları, kromoları koleksiyonu sahibi beyefendi. 159 parçadan oluşan Ataşehir'deki bir alışveriş merkezinin içinde bulunan sergiyi de 21 Ekim tarihine kadar gezebilirsiniz. Bana da bir şeyler göndermiş sağ olsun. Frederick Beyefendi'ye buradan çok çok teşekkür ediyorum sağ olsun. 21 Ekim tarihine kadar Ataşehir'de bir alışveriş merkezinde demişler. Adı yok mu? Adı yok. Hangi alışveriş? Ataşehir'de bir alışveriş merkezi.
Gezeceğiz artık.
21 Ekim'de gideceksiniz. Evet, siz oraya Ataşehir'e, o alışveriş merkezi senin, bu benim. Sergi sergi gezeceksiniz, bakacaksınız.
Bize de bir değişiklik olur.
Evet.
Dizideki en önemli cümlelerden bir tanesi de Ahmet'in kullandığı diyemedim ya la.
Evet.
Değil mi? Bir canlı bir tane alalım mı ya?
Diyemedim yala.
Var mı böyle bir şey metinlerden akılda kalan? Çünkü seyirciye diyemedim yalayı neye söylersiniz diye kağıt verdik. Herkes birilerine şunu şuna diyemedim yala diye yazdı. Onları okuyacağım birazdan da onun için.
Diyemedim yala.
Mı diyeyim?
O kadar. O kadar değil.
Yok yok.
Ha, başına bir şey getirmem gerekiyor.
Ha, evet.
Burada mesaj var. Ama o kadar pratik zeka bende yok. Öyle yapıştırmayayım hemen.
Estağfurullah, estağfurullah. Şu programa katılmak istemedim.
Olur mu? En çok istediğim şey.
Ahmet'inki daha teorik zeka.
Olur mu öyle?
Kinetik.
Evet.
Kinetik.
Kinetik Sadi'ninki o eski memur olduğu için.
Kinetik. Ha.
Yani böyle işte kinetik, teorik, pratik takılıyoruz.
Ya bugüne kadar aslında demek isteyip de diyemediğimiz,
Evet. <laughs> Girme, oraya girme, çıkamazsın.
Gitmek isteyip de gidemediğini.
içinizden ne geliyorsa bence herkes desin yani.
Değil.
Hiçbir zaman diyemedim yani.
Bak buradaki arkadaşlara kağıt verdik. Onlar demişler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.